Selam. Biz yine geldik.
Hello.
Bugün video çekmek için Melislere geldim. Şu an kapının önündeyiz.
Evet, içeri almıyorum.
Çünkü Melis beni içeri almıyor.
Biz misafir kabul ediyoruz.
Ben video çekelim diye geldim.
Ferhatlar ve Emineler, Minesular giremez.
Evet, bugün Melis'in saçını kıvırcık yapmak için Melislere gelmiş bulunmaktayım. Birazdan yukarı inşallah izin verirse çıkacağız.
Yok.
Ve Melis'in saçını yapmaya başlayacağız.
<laughs> Annem evde yokmuş. <laughs> Benim anahtarım yok.
Videoyu niye burada açtık dersek, bilmem. Uzun zaman sonra buraya gelince burada açmak istedik.
Benim anahtarım yok, bize giremiyorum.
Demişim aynen gelme. Neyse biz yukarı çıkıp açınca görüşürük. Bay bay diyorum.
Şey yap kanka, kulaklarını çıkar. <laughs>
Böyle çekeceğim ben. Evet, kulaklarımı şöyle. Şöyle bir takke takmış emmiler gibi oldum.
Çek. Takma, çek. Saçımın uzunluğunu göstereceğiz mi?
Evet, bir hafif ayağa kalkarsan zaten senin yeterli.
Ben zaten <laughs> ayaktayım. Şaka şaka.
Ya pardon, Melis zaten ayaktaydı, evet. Melis'in boyut, saç boyutu nereye geliyor? Beline geliyor.
Daha fazla kalkamıyorum arkadaşlar buralarda.
Yani kısaca beline geliyor diyelim. Evet, otur.
Evet, yararken pardon.
Evet, bu kadarlık bir köpük görünüyor mu bilmiyorum. Görünmese de <laughs> anlarsınız. Eğer olursa bu kadar kullanmanız gerekir. 2 avuç.
Evet arkadaşlar, bu arada hıncını alıyor. <laughs> Saçım başım yoluyor.
Bu yaptıkların içindi.
Ne?
Bu. İşimi çok ciddiye alırım. <laughs>
Baya <laughs> baya evet arkadaşlar, kulağım koparıyordu.
Bir defa bir başkasına yapıyorum. Bu kadar küçük yapmayalım bence. Bir tık büyük yapsak olabilir.
Kalın yap birazcık.
Aynen, çünkü sen yoksa saçını bitiremeyiz biz.
Bitmez evet.
Buradan başla. Bir de kurumuş saçın.
Gül suyu dök.
<laughs> Olur vallahi hiç.
Lan saçmalama.
Ne var?
Şurada su var.
Hatırladım. Artık bir sıkıntı yok.
Evet. Hadi yap.
Umarım yok. Bana güveniyor musun?
Hayır.
<laughs> Ben de kendime güvenmiyorum.
<laughs> Tabii ki hayır.
Ben de kendime güvenmiyorum bu konuda ama bakacağız.
Arkadaşlar hıncını alıyor.
Yalan söyleme lan.
Saçımı çekiyor.
<laughs> Yemin ederim yumuşacık yapıyorum.
<laughs> Beni dövdü. <laughs>
Uyduruyor.
Beni dövdü.
Ya abi bu. Sonra da böyle böyle.
Birazdan tepeme çalacak.
Ama bunu sen kendin yapman lazım. Ben sana nasıl yapıldığını öğreteyim, sen kendin yap bence.
Aa! Yapamam ki.
Oha, bakar mısınız? <gasps>
Oha, hemen oldu mu?
Köpük sattık. Bu köpük 46 lira indirimli.
Sallan! Boş yapma.
Allah çarpsın bakın.
<laughs> Tamam, gördüm, olmuş.
Al. Urban Style
Ya bir de söyle. İngilizce terk de yap.
İngilizcemiz yok.
Yap lan!
Ya da.
Şu an tek tek tellerin koptuğunu <laughs> hissediyorum saçımda.
<laughs> Oh, çok zor ya. Ben ne kadar zor olduğunu unutmuşum. Bayılırım. Canım arkadaşım. Altlarını yapmayıp üstlerini mi yapsak? Ya da önce üst...
Saçmalama lan, <laughs> yorum yapma. O kadar bütün kafamı ıslattırdın bana.
Önce... Evet, artık yarılamaya başladık. Biraz karman çorman yaptım ama şurası, şu kısmı yapacağız zaten. Sonrası bir şuraya kadar yine bu şekilde pipetle saracağız. Daha sonrası diğer tarafına kalemle yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu şekilde çok uzun sürebilir. Bir de kalemle olan farkı da görün istiyorum. Evet, Melis'in saçının son hali. Yani yarıya kadar yapacağımızı zaten söylemiştik. Bu yarısına da bir <laughs> buçuk saat sonrası şey yapacağız. Kalemle Bu kız.
Aslında kalem de değil.
Aynen.
Makyaj fırçasının var.
Ya zaten gösteririm nasıl yapacağını. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz de. Yani biz bulduğumuz şeyi kullanıyoruz. Kısacası böyle güzel. Bence güzel sardık. Yani uzun olmasına rağmen Melis'in.
Sardı.
Yani güzel. Melis de dayandı acısına. <laughs> O yüzden <laughs> bir buçuk saat sonra tekrar son güncellememize görüşmek üzere.
Ben ne acılara dayandım. <laughs>
2 hours later.
İşte pembe giydim.
Kupul.
Benimki de hızlandırırız.
İhtiyacınız olanlar tam liste. Herhangi bir kalem ya da fırça. Çünkü buna saracağız.
Evet, tahta ama tahta olması önemli. Bu tahtayım.
Tahta, aynen metal olursa çünkü elimizi yakabilir.
Bu da saçıma yapışıyormuş, ne gülerim ben.
Yo tahta ama bir şey söyleyeyim.
Ama tahta gibi değil ya tam da.
Plastik gibi lan bu.
Ya yap gitsin ya.
Ya eriyor biraz zaten. Onun için uyarayım başta da.
Ha, erisin, önemli değil.
Ama zaten senin kullandığın yer burası zaten.
Kullanmıyorum ki. Orayı da kullanmıyorum. O fırçayı kullanmıyorum.
Fıtı fıtı fıtı. Okey. Başlıyor. Nereye koymuşsun? Pipetlerin arasına mı bırak? Evet. Yani tokayı niye pipetlerin arasına attın mesela Emine Arıkan? Hı hı. Ah! Kaydım. Ödüm koptu. Burası çok kayıyor.
O Dalin spreyden ötürü.
Yine buraya da mı sık? Buraya sıkmadım ki.
Yok, denk geliyor ya.
Bu tarafı yap.
Deli kızlara benzedim buraya. <laughs> Arkadaşlar ensemden bir <laughs> sıcaklık geliyor.
Bir alamet gelir.
Bir sıcaklık geliyor.
Oluyor vallahi.
Dur ben kaşımı tarayayım.
<laughs> Sen de orada makyaj videosu çeksene.
<laughs> Canım sıkıldı.
Maybelline vereyim mi sana bir tane?
Maybelline.
Maybelline vereyim mi?
Şurada vardı.
Ya anılarım aklıma geliyor. Eskiden tek tek bununla uğraşıp tut. Kalem olsa direkt alttan çıkacak.
Evet.
Bak tersine çeviriyoruz ya biz.
Evet.
O bozuyor mu acaba diye düşünüyor.
Bu ne fırçası?
Bozmuyor. <gasps> Çok güzel oluyor Allah'ım. Ama
Bu ne fırçası arkadaşlar? <laughs>
tahmin edene fırça seti Melis'in.
Ben bilmiyorum ki tahmin etsinler.
Melis'in fırçası. Bakayım.
<laughs> Doğrusunu bilmiyorum ki.
Eyeliner.
Bu eyeliner?
Evet, sıradaki aracımız bir adet.
<laughs> Oklava.
Boyu şöyle. Melis bir ayağa kalk. Nerene geliyor gösterelim.
Kalkmıyorum lan.
Kalk bir kalk.
<laughs> Şey, ben zaten ayakta.
Şey bakın Melis'in yarısı. Vallahi bu kadar.
Vallahi yarım kadar lan.
Yarısı kadar. Bununla deneyeceğiz şimdi. Annelerinizi dinleyin.
Tabii ki duymadım.
Dalga geçtiği için mi bunu getirdi? <laughs> Ben de dalga mı geçiyor acaba bize?
İçeride bana söylediklerini duymadın mı?
Demiş, bir tık dalga mı geçti acaba? <laughs> Biz anlamadık galiba o sırada. Ha, şimdi sanırsam pipet daha hoş olacak. Çünkü şey ya, dibine kadar yaptık ya.
Şey, boşu boşuna denemiş olduk arkadaşlar. Siz böyle yapmayın.
Siz pipeti yapın.
Siz tekini yapın.
Siz pipet yapın. Melis deniyorum bak, oklavayla hazır mısın? Oklavayla da saç yapmadık demeyiz ya.
Hazırım. Harbiden.
Bu iş kıvırcıklıktan çıktı. Direkt dalgaya girdik biz. Su dalgası. Su dalgası da değil bu.
Azıcık da makyaj yapalım.
Oklava dalgası diye yeni bir akım başlatacağım.
Oklavadan <laughs> arkada kocaman.
<laughs> Çinliler yapıyor ya, o gibi.
Yok canım, hiç canım acımıyor.
Kanka vallahi oklava dolanması gerekiyor. Özür dilerim. Baklava nasıl hissediyor anlıyor musun?
<laughs>
Yufkalar nasıl hissediyor? Onlara iyi davran.
Şu an kendimi baklava gibi hissediyorum.
<laughs> Kırmızı baklava, şerbetli güllü.
<laughs> Pancar damlatılmış.
Hadi bu bismillah. Hadi olacak mı sence Melis? Güzel dalgası oluyor. Benim büyük dalgalı olunca böyle oluyor ya. O gibi olacak büyük ihtimalle. Hadi.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız? Açıyorum, tut. Aşağı çekeceğim şimdi, dur. Gel. <laughs> Oklava yapışmış diyormuşum.
Oklava saçı. <laughs>
Aa bak bak maşa gibi oldu bu da.
<laughs> Bu da mı geniş oldu?
Ya hayır şey büyüklüğünden kaynaklı tabii daha geniş de. Güzel yani ama.
Ya sen bununla sarmaya devam et ya.
Güzel ama var ya, düğünlerde falan bunu kullanın. Bu gerçekten güzel bir avantaj. Çok mantıklı bir. Bunu da deneyin.
Anne tahta kalem var mı?
Kurşun kalem.
Bilmiyorum ki, yok herhalde.
Hadi bak bul.
Keşke getir. Bak her şeyi akıl edip bunu getirmemem peki Emine. Kızım.
Annemin bize bir sürü şey araması peki.
Aa, bakın oklavayla deneyin ya. Oklava getir.
Saçma yok, denemeyin denemeyin.
Deneyin deneyin vallahi çılgınlık olsun.
Oh kafam.
Sen misin denemeyin diye? Hı? Sen misin? Bunu çok güzel sardım inşallah olursun.
Kafama basıyorsun.
Olmazsan. Nerene basayım dibine?
Cebine basıyorsun o yüzden.
Dibine getirmezsem yayı Ha.
Öyle değil lan. Bu saç nasıl bitecek ya?
Siz pipeti deneyin tamam mı? <laughs> Yemin ediyorum pipet daha kolaydı.
Bence de 2 saat açın bitti.
Melis, ya uzun saçlı değilseniz gerçi bu da çok kolay oluyor.
Evet, benim gibi uzun saçlısınız denemeyin.
Ama
Bak yine gitti bir şey getirdi.
Ay sene tahta çatal.
hadi bak.
Anne bu da aynı.
Boyutlarına bak. Evet. Dur şimdi şunun boyutuyla karşılaştıralım.
Bunun totosundan büyük.
Bu daha güzel tutuyor bak.
Evet o.
Bu küçük ya. Küçük.
Evet.
Sen görme bak videodan bak sen.
Oradan da göremiyorum. Gözüm yok, gördüm.
Hah, bu çok hoş oluyor.
Bütün tahta elementleri deniyoruz.
Şey,
Annem bize gidip tahta bulup geliyor.
tahtanın hası geldi be buraya.
<laughs> Ateş, su, tahta.
Bakın eğer oklavayla yaptığınızda böyle oluyor. Geniş su dalgası. Sonra başka neyle denedik?
<laughs> Tahta şey.
Araba şey tahtası.
Araba şey tahtası.
Hepsiyle yapabilirsiniz.
Gidip babamın arabasından söktü.
Ama onun dalgası...
<laughs> Al. Bunu da deneyecek mi? Tahta kaşık.
Ha deneyeyim mi?
Dene.
Tamam. Nasıl olsa açarım.
Kadın boşuna mı getirdi?
Hayır yok, unutmuşum ben onu da odaklanınca. Şey yapayım neşler.
Emeliyat.
Ameliyattayız. Melis'in saçının hayatı ellerinde şu an.
<gasps> Dibi yandı.
Ya yanmıyor. Vallahi değdiriyor çekiyorum bak. Yemin ediyorum.
Oğlum.
Tutmuyorum adam gibi. Böyle bak.
Benim kafama değen <laughs> o zaman benim kafamın dibine değendi.
Pıt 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 yapıyorum. Tahta. Kaşık o var. Vallahi kaşık var orada sadece şu an.
Kaşık değil lan, tıkır tıkır ediyor. Bak.
Tıkır tıkır işte pıt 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 yapıp çekiyorum sürekli.
Tamam işte değiyor yanı.
Yanmasın diye saçın. Ay bu da büyük. Bakın bu da büyük dalga oldu. Güzel.
Buradayız.
Sonuncuya gelmiş bulunmaktayız. Lütfen artık bit. Sondayız.
Saçımın ne kadar kısaldığını görüyorsunuz.
Gerçi bu bile o kadar tutmadığı için bize çok büyük yaptık biraz sıkıldığımız için.
Evet. Şimdi bu tarafı açacağız.
Benim beklentim asıl pipette. Net pipet yani.
<laughs> Bence hiçbirini denemeyin. <laughs> Saçınız uzunsa denemeyin.
Bence de. Yani gururunuzla düz saçlı kalmak bin kat iyidir yani net.
Evet.
Uykum bastırdı ya, uyku çok sıktı beni. Tam gelmedi. Hemen açıyoruz.
Aç aç, bitti bitti yeter.
Dur en önemli bu. İnsanlar <laughs> lütfen buna like atın ki Melis'in çektiği acılar benim kolumun şeyi de gitsin.
Bence de çok akacak.
Tut bakayım açıyorum.
Kapatayım mı artık bunu?
Evet kapat.
Lütfen lütfen lütfen.
Allah'ın belası kapansın gitsin. Bitti. Finito. Şimdi açılışla başlamaktayız.
Emeklerimize bir alkış. Arkadan başlıyorum ki görmesin. Sen görme.
Şunu fişten çıkarayım.
Surprise bak.
Canım acıyacak mı açarken?
Tokanın biri intihar etmiş.
Açarken de canım acıyacak mı hocam?
Hayır ya. Şey bir şey değil bak. Bak açıldı bile şu an. Hissediyor musun?
Aa, bu kadar kolay mı? Yok.
Yok kanka. O kadar güzel olmuş ki pipet. O kadar güzel ki.
Oğlum. Dur.
Ay dibine geldim de dibindeki tokanı çıkardık. Evet, bir numaralı adayımız. Şöyle göstereyim.
Dur aç, en önden göreceğiz.
Ya yemin ediyorum pipeti deneyin. Bak.
Bak bu taraf daha salık olacak aşağı doğru. Bu taraf daha şey.
Evet. Pipeti ciddi anlamda deneyin yani. Net deneyin.
Evet, saçını düz sar.
Bak şu an açtım mesela, hissettin mi?
Yok.
Dur diptekini de açayım.
Pipet.
Bak dipteki de çıktı. Bu kadar kolay işte. Pipeti net deneyin. Ya da yaptıracak birini kakalayın. Yaptırın.
Pipet denenir. Biraz daha biraz fazla can acıtıyor ama.
<gasps> Allah'ım o kadar güzel. Melis çok güzel olmuş bu taraf.
O ne kadar kaldı?
Burada.
Oha!
Diyorum ya bu daha tutuyor. Ama açılacak o elinle, merak etme.
Yok, bununla onun arasında çok fark olacak şimdi.
Evet. Elimizle biraz açarız bunu da.
<laughs> Bu taraf burada, bu taraf burada olacak sanırım.
Çok şey yok. Evet. Şimdi farkı gösterince anlayacaksınız. Bu tam olarak kıvırcık istiyorsan bu yani. Tam. Anneciğim takılma orada bak. Melis ablan ağlayacak şimdi. Heh. O katladığımız kısım var ya.
Oha, saçım küçücük kaldı.
Kardeş kıvırcıklık işte, gerçek kıvırcık budur. Şimdi şunu.
Senin saçın o zaman oha.
Benim saçım şuramda falan kalıyor. Şu çene hizamda.
Hayır, şu an kıvırcıksın bir de benimkinden daha uzun.
Ha.
O zaman.
Kızım diyorum ya benim saçım çok uzun aslında diye. Ben buna ne vitaminler kullandım ki uzamıyor bilmem ne diye. Aslında benim uzun. Benimle dalga geçiyorlardı aslında ama uzun.
Evet, bunun saçı uzun aslında.
Bunu nereye sökmüşüm lan ben? Heh, tamam. Neyse çok az kaldı. Başlara geldik artık. Görebiliyorsundur sonunu. İşte bu şekilde açıyorsunuz.
Görüyorum.
Bu katladığımız yerlerdeki şu pipeti kaldırdığınız anda toka bakın pıt diye atıyor kendini. Pıt diye resmen atıyor yani.
Evet, saçın da kopuyor.
Diyor ki artık yeter.
Saçımın küçüklüğüne bak.
Kızım.
Kendimi hiç bu kadar kısa saçlı görmemiştim.
Hoşuna gitti mi?
Hayır.
Sen uzun insanım ben.
<laughs> Ben uzun insanıyım.
Uzun saç.
Bak bu bile bana kısa geliyor. Bizimkiler çok kullanıyor.
Bok yemiş ya.
Doğulu olmak böyle.
Ben doğulu değilim ama doğulu terimlerinin neden hakimim?
Senin babanın ruhu doğulu bence. Oha! <laughs>
Saçı kopmuş.
Ben demiştim.
Saçı kopmuş. Ne alaka?
Ne bileyim oğlum.
Ha bu tel olanlar ya. Evet evet.
Oğlum böyle <laughs> gösteriyorum.
Yok yok.
Buyurun. Dur aha. Oğlum elinden görünmüyor lan, dur.
Hayır ana ekran böyle yapıyorlar.
Dur dur.
Aha aha.
Kay kay. Dur şimdi bak.
Abi neden?
Saçı koptu.
İnanmıyorum.
Dur hatta daha uçtan tutuyor.
Aa, inanmıyorum.
<laughs> Kafamı kopardı derken şaka yapmıyordu.
Şaka. Pipet ne yaptın oğlum? Ben şoklardayım.
Salak ne olacak? Şu kadarcık saçtan ölmem ya.
Hayır ama abi saçım kanka hayır ama ben vallahi ben de
Ben sana demiştim kafamı kopardın diye. Neredeydi o? Burada mıydı? Yok.
hayır altta kalmış. İnanamıyorum. Gerçekten.
Ben demiştim kafam koptu diye.
Ay inanmıyorum. Ne alaka ya?
Oğlum bu bir garip olmuş lan zaten baksana.
Şu tokayı koparacağım bak şimdi ayarıyor beni. Nerede o makas? Burada mıydı?
Lan saçımı <laughs> kesersin.
Hayır tokayı keseceğim.
Bu sefer kafamı komple.
Ay. Şimdi bu şekilde ağlamak istiyorum bir dakika. Bende çok var, vereyim mi sana?
Ne yapıyorsun gerizekalı? Bende sanki az mı var?
Ne bileyim çok.
Saçım az olsa dokunurdu ama şu an hiç dokunmuyor bana mesela.
Yani.
Kendimi ilk defa bu kadar kıvırcık görüyorum.
Çünkü neden acaba? İlk defa seni biri pipete sarıyor olduğu için olabilir mi?
Pipet dışında da bunu da hiç böyle yapmamıştım ben.
Ha tabii. Kanka senin çünkü ördüğünle bu çok farklı bir olay.
Evet. Maşa da yaptırmıyorum.
Örmek tost gibi oluyor. Yani maşa da su dalgası oluyor yani. Maşa da <laughs> tersten açtığım için şunun haline bak.
Büyük maşa yaptırıyorum yaptırırsam zaten. Yine güzel lan baksana.
Ben arada oynuyorum ya saçımla. Böyle eğlence oluyor işte. Jimnastik.
Hop.
Ayten teyze oynuyormuş benim. Gel buraya.
Stres topu lan bu. Ay çok güzel bak. Hop.
Ben stres oldum burada. Şunu keseceğim şu tokayı.
Ya niye stres oluyorsun?
Aa! Makas şimdi kendimi keseceğim ha.
Bir sakin ol. Bir sakin ol.
Sakin olacak noktaya geçtik şu an.
<laughs> Saçın kopana kadar der şey.
Vallahi şu an bütün psikolojim darmadağın. Şey gibi hissediyorum kendimi. Programlarda milletin saçını yakıp kızı bayıltıyorlar ya. Küçükler işi bozuyor, anladın mı? Hah. Bitiyor. Allah çarpsın bitiyor. Melis bitiyor, hazır mısın?
<laughs>
Şu da bitsin. Pembe çık şuradan.
Bu ne ya?
Son hali.
<laughs> Böyle küçükleri yapmayın. Bu ne?
Küçükleri gerçekten yapmayın.
Baksana ay.
Ya da siz direkt yapmayın. Vallahi billahi yapmayın.
Rus parasının üstündekilere benzedim. Küçük saçlarınızı sakın yapmayın. İğrenç duruyor.
Keşke gerçekten pipetle yapsaymışız hepsini keşke.
Ya da hiç yapmasaymışız.
Ya da hiç bu işe girmeseydik. Ben kendi yaptığımda memnun kalmıştım. Belki fotoğrafımı koyarız buraya. Ama Melis diğer tarafını dönme. Bence bu taraf yine güzel. Şu taraf bayağı iyi.
Ben bu tarafı daha çok beğendim.
Ama Melis uzun sevdiği için bir türlü anlatamıyorum.
Evet.
Ama net bu taraf bence daha iyi. Yani kıvırcık bakımından kıvırcık istiyorsanız pipet. Net deneyin. Bir dayanabileceksiniz bir sene.
Düz saçlıysanız denemeyin.
Ve saçınız kısaysa
Bence denemeyin. Kısaysa deneyin. Uzunsa denemeyin. Canınız çıkıyor.
saçınızı önce açıcı bir yumuşatıcı bir kremler mremler sürün. Uğraşacaksınız muhtemelen, uğraştırıcı bir olay.
Halimizden anlayacağınız üzere gerçekten halimiz kalmadı. Yoruldum. Modelim mutsuz.
Oturmama rağmen bittim.
Ben mutsuzum.
Şimdi toplayacağım ben bu saçı.
Ama güzeldi. Neyse bir dahaki videoda
Dışarı böyle çıktığımı düşünsenize bu taraf kısa bu taraf. <laughs> Babam diyor ki burayı diyor kesin bununla aynı boyda olsun. Sonra düzleştirdiğimi düşünsenize.
Ona gidip kopan saçı göstereceğim şimdi.
Ay. Biri burada oluyormuş, diğeri burada uzun.
<laughs> Neyse, daha güzel videolarda, daha mutlu olduğumuz videolarda görüşmek üzere.
Ay. Görüşürüz.
Bugünlük bu kadar.
Hoşça kalın.
Bu kadar.